Evladım. Evladım neredesin evladım? Evladımı kaybettim arkadaşlar. Evladım yok. Ay, ağlama sesi buraya kadar geliyor. Acilen bulmam lazım. Çekemem ben bunu ya. Ağlama sesi buraya kadar geliyor. Kulaklarım da çınlıyor. Neredesin evladım, ağlama da. İnsanların kulaklarını mahvedecek benim çocuğum yoksa. Ağlama lütfen. Aa, buldum buldum buldum, gitme. Ha, bu sen değilsin ki, pardon. <laughs>
Kanka bu baştaki yer var ya, turuncu kapıdan gir. Sağ taraftan. Sağ taraftaki turuncu kapıdan gir. Bir dakika, oradan değil lan. Bir dakika.
Ben onu nereden bulayım Allah aşkına ya.
Kanka. Nereden gel? Ben nereden geldim lan? Kanka önündeki turuncu kapıdan gireceksin. Lobby'ye gel, en başa gel.
Gaffur abi. Geliyorum.
Gel kanka. Heh tamam, bekle orada bekle, ben buradan anam.
Ha geldim, bu musun sen?
Kanki ben şu an uzaya gittim.
Gaffur abi! Gaffur abi!
<laughs> Uzaya gittim şu an.
<laughs> Nereye gittin?
Şu an uzaydayım, yemin ederim bak kanka, ekran görüntüsü alayım mı?
Al al al, atma.
Dur bekle. Sana atayım bunu, dur.
Gaffur abi.
<laughs> Abi yemin ederim şu an uzaya gidiyorum. <laughs> Oğlum bu ne lan? Kanka uzaya gidiyor.
Ya bir role play yapacaktık. Neredesin sen?
<laughs> Kanka uzaydayım. Anne uzaydayım anne.
Aa, aşağı bir çocuk düştü. Bu musun sen? <laughs>
Hayır. Şaka gibi bu ne? Dur teleport atıyorum.
Tamam, şu an video mu aldın? S S mi aldın?
Video aldım.
Aa tamam, eyvallah.
Çok iyi olay yalnız ha. Nereye geleyim hobilik? Ana atamıyorum kanka.
Teleport atamıyor musun?
Aa.
Refresh yap.
Hepsini yapıyorum. Aa oh. Sonunda oldu.
Evladım neredesin evladım? Uzaya gidilir mi? Ha bak, hava karardı, saat geç oldu. Uzaya gitmiş bir de ya.
Hı.
Yavrum evladım. Seni bir elime geçirirsem var ya. Gel gel, sana şeker aldım gel. Seni bir elime geçirirsem.
Kanka o değil de ben seni nasıl bulacağım?
Allah aşkına bütün roleplay mahvoldu Gaffur abi.
<laughs> Oğlum seni bulamıyorum şu an, seni bulamıyorum.
<laughs> Gel. Gel normal şekilde oynayalım, gözünü seveyim.
<laughs> Kanki neredesin?
<laughs> Yani. Bilmiyorum. Hadi birbirimizi bulalım bari.
Hadi videonun konsepti olsun, birbirimizi buluyorsun.
Hadi. Kavuşalım.
Selami neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin?
Gaffur abi.
He. Ha ha sen misin lan bu?
Aha.
Anne.
Sen hani çocuktun?
Ben
Kandırdın beni, kediymişsin. Benim çocuğum zannettim ben seni.
Anne ben büyüdüm, ben kedi oldum. Küçükken mavi oyuncaktım, bebekken büyüdüm kedi oldum.
Yok artık.
Evet.
Ben de büyüyünce ayı oldum. Ne alaka yani?
Hani? He, yok hala sen hala güzelsin anne. He, seni buldum. <laughs>
Evladım sen hala kedisin.
Anne ben kediyim diye beni evlatlıktan red mi edeceksin? <laughs>
Evladım. Sen hiç bana benzemiyorsun ya.
<laughs> Deme bana evladım. Benim anam sensin. D N A testi yapalım mı?
Hadi yapalım.
Tamam. Ver elini ver.
Al.
Evet.
Nasıl vereyim ya?
Ver, ver elini ver.
Al. Hop. Koparttım verdim.
Cıbız. Zıp. Bekle, sonuçlar açıklanıyor. Loading. Pozitif.
Allah aşkına.
Anamsın. Kaçma. Kaçma. Nereye gidiyorsun? Kaçma.
Pozitif pozitif sıkıntı bak bu bu yıllarda pozitif deme bana. <laughs>
<laughs> Hayır hayır. Merak etme, öyle bir şey değil. Sen benim anamsın ya. Nasıl ispatlayacağım bunu sana?
Nasıl ispatlayacağım biliyor musun?
Heh.
Benden uzak durarak.
Ama bak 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 bak. Ka- kafa rengimle senin vücudun rengi aynı. Bak mavi. Yani açık mavi. Gökyüzü mavi.
Harbi sen nasıl mavi oldun?
Bilmem.
<laughs>
Al lan al, yeter be.
Yavrum evladım. Bebek olur musun tekrardan yavrum?
İnanmıyor bana. Hemen bebek halime geri dönüyorum. Hablik.
Hemen. Heh, işte bu benim yavrum.
Ya. Ben büyümek istiyorum.
İşte bunu uzaya fırlatmam gerekiyor. Yavrum bekle. Bekle yavrum olduğun yerde. Da bekle.
Oğlum ben bebeğim, bebek konuşamam ki.
Tamam bekle, konuşma. Konuşamıyorum. Ya bekle sen. Vuracağım kafasına. <laughs>
Ya <laughs> alın beni ya. Çocuk esirgeme kurumu yok mu?
Tamam hadi sen büyüdün artık. Git büyük ol.
Ne diyor bu?
Oğlum ne diyor bu? Konuşamıyordu ya. İki dakikada konuşmayı çözmüş.
Agu.
Ha şimdi konuşmayı unuttu şimdi.
Agu.
Agu diyor.
<laughs> Selami ne hale çevirdin beni lan.
<laughs>
Maymun ettin lan beni. <laughs> Dur bekle.
Gaffur abi ya, konuşmayı öğrendin az önce. Sonra geri unuttun. Nerede yaşıyorsun sen şu an orada?
<laughs> Abilik. Oğlum değişemiyorum. Selam bebek kaldım.
Gaffur abi dur ben de değişeyim.
Selam bebek kaldım. Aa.
Hop. Ben de bebek olmaya çalışıyorum, olamadım.
De değişemiyorum. Ben bir ömür boyu bebek mi kalacağım artık?
Aa ben de değişemiyorum. Evet sen artık bebeksin. Bari hadi gel de gezek.
E, bari sen de annem ol.
Gel.
Hadi gidelim. <laughs> Oh be Selami, sonunda özümüze döndük lan. Ulan vallahi lan hayır lan oğlum, hayır gene mi ya? Bu sefer de bu bebek oldu.
Aa, bebe, bebek koca bebek oldum ve üzerine tırmanıyorum. Taşı beni.
Nasıl konuşuyorsun sen? Bebek oldun. Aa çocuksun.
Ben bebek, bebek oldum ama ben çok iyi konuşamıyorum ya. Öyle yani.
Çocuksun. Çocuksun çocuk, bebek değil.
Ha çocuğum ben bebek değilim.
Çocuksun sen.
Tamam bak konuşmayı hemen öğrendim. Çocuksun dediğin anda konuşmayı öğrendim.
Ama saf bir çocuksun. Sana bebek dedim. Bebek olduğuna inandın. Saf.
Ya Allah şimdi kafana çıktım.
Anam. Tepeme bindi. Tepeme. Çok yüz verdim buna. Tepeme çıktı. İn lan orada.
Evet. Evet yine mükemmel atasözlerinle bizi şenlendiriyorsun.
Evet bakalım bugün patimize ne varmış. Hobilik. Anam bir şey oldum. Aha. Me.
Melek oldum. Sana iyilik saçacağım.
Evet. Oo. Ben de, ben, aa, ben öldüm. Aa, bir dakika Selami. Şimdi Amanda Wooly'yi öldürüyor ya. Wooly cennete gitmiş ve sen de meleksin. Hadi gel R P. Gel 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 gel.
Aa evet. Geldim.
Heh.
Heh. Eh, eh, no, no apple. I don't like apple. Amanda. A, a melek.
No, no. No English. Burası Turkish.
Ha burası burası Türk kabri mi?
Turkish, Türkçe konuş. Türk, Türk, burası Türk. Burada no English.
Ha, e, ben öldüm mü? Amanda öldürdü mü beni?
Sen öldün. Amanda öldürdü seni.
Me me. <chuckles>
Güzel.
E, <chuckles> kanki melek olsana ya. Etrafımda uç bir şeyler yapıyor. Aa, e, cennetine kim geldi? Zebani geldi. Kovala onu. Git buradan. Burası cennet.
İşte. Ya böyle olur. Bak pembiş birini de gönderdim sana.
Aa, şeytan geldi.
Sarılmaya geliyor. Sarılmaya geliyor sana.
Melek içeri girsene melek. Ne yapıyorsun dışarıda?
Sen az önce İngilizce konuşuyordun, Türkçeyi bilmiyordun, şimdi takır takır konuşuyorsun.
Oğlum melek içeri gir melek. Bu melek niye ha sonunda be. Burası cennet mi?
Burası cennet. Sen cennete geldin.
E peki biraz önce şeytanın cennette ne işi vardı Melek hanım, Melek <chuckles> bey, melek artık her neysen.
Çünkü
Aa!
aa, ben seni kandırmıştım.
Ben, ben, Voley. Sen de mi öldün lan? Aa.
Ha, ben de öldüm, sen de öldün. Aa, voli, iki voli. Bir voli bir voliye ne demiş biliyor musun?
Aa, bak. Ne demiş?
Gel beraber kasap dükkanı açalım demiş.
Hayır gel beraber voleybol oynayalım demiş.
<laughs> Çok iyi.
Ha, hadi gel çıkalım.
Ben bu espriye var ya kanalı yüz bin abone yapardım, abone olurdum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. <laughs>
Onlar pisçik. O abone olmayanlar var ya onlar. Onların tüylerini yolacağım ben.
Onlar pisçik. Onların tüyleri yok. Onlar tüysüz. Onların yünleri var bizdeki koyunlar gibi.
Evet. Hayır. Pisiciklerin yünleri var diyecektik. Selami. Gene yanlış yaptım be kral.
Tamam pardon. Kafa, kafam gitti. Kafam gitti.
Evet. Pisiciklerin bizler gibi soğukta yünleri var. Onlar üşümüyor. Korunuyorlar ama pisicikler onların yünleri yok. Onlar üşüyecek. Hı.
Evet, onlar battaniyesiz en ufak bir yere gidemiyorlar.
Battaniye örneğini senin ya. Ya senin tüylerini yolayım ben ya. Gir lan içeri. Gir.
<laughs> Allah. Ben karakter değiştireceğim. Bakalım.
Ben de bir, sıkı, bir sıkılma geldi bana da kral.
Heh. Evet.
Oblik anam.
Afacan oldum Allah. Bu ne be?
Selami. Ne oğlum lan ben?
Vallahi çok garip bir şey oldun Gaffur abi. Bunun chapter ikide de chapter üçte de olacağını zannetmiyorum. Çok saçma bir karakter.
Bence gayet güzel ya. Kan var bak. Şey yerine, salya yerine kan var. Bak senin salyan var. Salyalı, sümüklü.
<laughs> Tamam Gaffur abi öyle de. Bu arada lan salya da sümüklü mü? İkisi aynı anda olamaz.
Yok.
Ya salya olurum ya sümüklü olurum.
<clears throat> Sümüklü, sümüklü, salyalı, sümüklü, Selami.
<laughs> Takıldığım şeye bakar mısın Gaffur abi?
Uyuyor bak.
<laughs> Yani
Ana şapkaya bak.
Yo.
Ama o o ya ben rapçi.
Oh, sene iki bin yirmi üç olacak. Selo, Gaffur, Joje.
Yeah. Ee, benim şar- şarkı neydi ya?
Rainbow, Rainbow, Friends, Friends.
Şarkıyı unuttum.
Huhu.
Yeah yeah.
<laughs>
Rainbow Friends diye geldik. Çıkma evinden çıkma. Her yer virüs. Çıkma sokaklara. Oh yeah.
Salyalı sümüklü.
Selami.
Onun adı Ye Selami.
M C Selami. Tamam yeter ya.
Bak salyalı sümüklü Selami uyuyor ama salyalı sümüklü Gaffur uyumuyor. Demek ki sen salyalı ve sümüklüsün.
Ah!
<laughs> Sinirlendi. Kanki sinirlen bakayım bir. Sinirlen bir.
Ah!
Üf erkek be. Çok korktum lan.
<laughs> Ya Gaffur abi.
<laughs>
Daha geçiyor böyle. Among Us olurum, kelleni alırım ha.
Ben de ne olayım bak, karınca çocuk.
Ayağın denk al. Karınca çocuk daha tehlikelidir Among Us'tan bence. Çünkü herkes tuzak hazırlıyor.
Evet. Hadi gidelim ya.
Terbiyesiz karınca çocuk.
Şey şey.
Terbiyesiz.
Teleport atalım hadi şeye gel. Hmm, Oddworld. Hobilik.
Oddworld.
Gubilik.
Aa, ne alaka ben ha, Among Us oldum diyecektim. Zaten Among Us'tım ya.
Al işte ya bu alık bu alık. Alık.
<laughs> Kafam gitti.
Aynen sen aşık mı oldun lan yoksa he?
Bilmiyorum artık.
<laughs> Bilmiyorum artık. <laughs> Selami. Aman ha sakın bak o işlere hiç bulaşma. Ben bulaştım.
Aa,
Kisimisi ne yaptı biliyor musun?
kesimisi mi?
He, gitti Huggy Wuggy'yi seçti ben yerine.
Ne? Kesimisi boş ver. O
Boş ver mi? Düzgün konuş Kisimisi hakkında. Tamam mı?
Allah'ım ya. Ya <laughs> beni bıraktı gitti diyorsun.
Gülme.
Kisimisiye laf edince düzgün konuş diyorsun.
Tamam ona sadece ben laf edebilirim. Kisimisi. Gel olalım beraber. Pisi pisi.
Allah Allah. Ne garip, bu da senin atasözün falan mı böyle?
A- aşk sözü. Sen, ya sen ne duygusuz bir kedi çıktın ya.
<laughs>
İnsanlarla mı takılıyorsun? Ne yapıyorsun bu ara?
Abi benim kocaman altından bir yüreğim var. Bakar mısın? Hatta altından vücudum var. Allah bu ne be?
Kanki, kanki dur dur. Altından yüreğine altından bakayım.
Ne? Gaffur abi Allah aşkına sen espri yapma ya.
<laughs>
Altını üstüne getirdin oyunun.
Al işte bak bana yapma diyorsun.
<laughs>
Altın yumurtlayan Selami. Sus bakayım. Ne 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 ne.
Aklıma başka espri gelmedi. <laughs>
Selami sana bir şey diyeceğim ama kötü bir haber.
Evet dinliyorum.
Hani biz hani biz bu oyunda bana da video çekmiştik ya, arkada müzik vardı ve ben oyun oynarken diyordum bu müzik telifli midir diye korkuyordum, hatırladın mı?
Evet.
Ha işte o video telif yedi.
Şaka yapıyorsun.
Evet sen de bu şakayı yedin. Hu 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 hu.
Abicim ödüm koptu.
<laughs>
Gerçekten ödüm koptu.
Ya şaka böyle yapılır.
Çünkü ben videoyla senin sesini aynı anda <laughs> kaydediyorum.
<laughs>
Var ya fena patlardı.
Kubilik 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 kubilik.
Yani gerçekten bugün yaptığın en kötü şaka bu olabilir. <laughs>
Bulaşma bana, böyle yüreğini hoplatan şakalar yaparım ha.
Aa, ben bu arada kız olmuşum. Ama çok çirkin bir kız bu.
Selami, şimdi yanlış anlama bak. Sen normalde erkek gibi erkeksin ama bazen böyle korku oyunlarında bir hani bir kız oluyorsun yani arada bir yani. Hani <laughs> o yüzden fazla sırıtmadı yani şu saçlar falan ya.
Gaffur abi.
Benim sarı sarı.
Ben çıkartacağım ben bunları ya.
Gözleri bakayım.
Aa, ben normalde de sarıyım ya.
<chuckles>
Sarı kahverengi bir kediyim.
Bak hemen bütünleştin kız vücudunla.
Hayır. Hayır.
<chuckles>
Ben Elmo oldum. Elmo bunun adı.
Bak ben de Uğur böceği oldum. Selam, senin Uğur'un ben.
Uğur mu?
Evet.
Hiç uğurlu gelmedin bana.
Ehe. Ama bak Uğur böceğim ben.
Neredesin?
Uç uç desene bana.
Uç uç uğur bödeci böde, bödeci. Kafama çıktın.
E bu, bu, bu kadar çirkin bir Uğur böceği görmüş müydün daha önce?
Uç diyoruz, kafama çıktın. <laughs> Hayır. Görmemiştim. Yani en çirkini bu.
Ehe.
Abicim, abicim dart atmak ister misin?
E, e, Joker'im yok, Joker'im yok.
Tanesi bir milyon, tanesi bir milyon.
Ama Joker gülüşü yapabilirim. <laughs> Oldu mu? Oldu mu?
Gaffur abi esprilerin yüreğimi söküyor yani, öyle düşün.
<chuckles> Huh.
Şimdi farklı bir karaktere geçebiliriz.
Ben de geçebilirim, sıkıldım. Hamam böceği yok mu, hamam böceği? Hamam böceği olmak istiyorum ben.
Ha tamam, ben oldum. Bak hamam hocaya geldim.
Oh.
Allah. Şeytanı kovalıyor. <laughs>
<chuckles> Gel buraya Lucifer. Lucifer!
Allah kaçın. Şeytanı nasıl kovuyorsun ya? Bu nasıl olabiliyor ya?
Gel buraya.
<laughs> Dua okuyan mavi oyuncak dua okuyor, şeytanı kovuyor. <laughs>
Sanki dünyada bir tane bile şeytan yokmuş.
Heh.
Hepsi cehennemdeymiş. Neden?
Aa bilmem neden.
Çünkü insanlar o kadar kötü ki şeytana gerek bile yokmuş. Ya.
Aa.
Ya.
Ben iyi bir söz söyleyecektim zannediyorum. <laughs>
<chuckles> Anam şeytan burada.
Ah be.
Sen gitsen cehennemine git. Git.
<laughs> Gidiyorum valla.
Selami. Selami. Selami, şeytan niye burada biliyor musun?
Çünkü iyi insan kalmamış.
Hayır. Çünkü ben çok iyiyim.
Ne bileyim.
İyi olduğum için şeytan burada benim aklımı çelmeye çalışıyor, anladın mı?
Evet. Şimdi seni yakacağım.
Neyse. Selami'nin I Q'su yetmedi bu esprilere. Yandı beyni şu an. Bak, aha bak beyni yanmış, harbiden yanmış.
Allah beni <laughs> harbiden beni veriyor.
<chuckles> Oh.
Beynimi yaktın Gaffur abi.
Biraz daha olsa uçacaksın yani, gideceksin Selam, o yüzden yapmayalım başka. başka. Hı.
Şimdi bir dursana dursana çatıya çıkacağım. Dur. Eğil.
Eğilme yok ki bende.
Tamam işte yürüyorsun ya, eğiliyorsun.
Yürürken eğiliyor.
Kam kamburun çıkıyor. Ya dur. Ah be, çıkacaktım, gördün mü?
Hadi, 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 hadi yapabilirsin.
Aha. Ama çıkmıyor, orada görünmez bir duvar var.
Just do it.
Abicim gerçekten görünmez bir duvar var orada. Bak hop.
Hadi.
Olmuyor.
Dur ben deneyeyim, sen gel.
Olmuyor. Allah aşkına neyime çıkacaksın ya?
Dur. Hop Allah lan gel gel dibe gel. Heh. Hobilik. Lan kıprama lan. Anam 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 anam.
Bu şeydeki gibi değil mi? Counter'da hile yapmaya çalışırlar ya. <laughs>
Ah. Ay yok olmadı be.
Şimdi hangi karakter kaldı? Ben bütün ücretsizleri denemek istiyorum. Eğer videoyu çok sevilirse bu arada ücretlileri de deneyeceğiz arkadaşlar, haberiniz olsun. Gaffur abi tamamen iki yüz üç yüz ne kadar Robux'u varsa harcayacakmış.
Aa.
Videoya iki bin like gelirse.
Ee, öyle miymiş ya?
Değil mi? Öyle, öyleymiş öyleymiş. <laughs>
<laughs> Ben yokum, ben hayalet oldum. Yokum ben, yok yok. <laughs>
Allah. Ha, Robux harcamayı duyunca. <laughs> Gel buraya.
Evet.
Gel. Video tutarsa öyle yapacağız. Hatta kanal yüz bin abone olursa daha çok Robux harcayacağız. Haberin olsun.
Bir dakika, bir dakika, kanal yüz bin abone olursa mı hala olmadı mı?
Hayır.
Aa, pisicikler.
Hmm.
Gaffur'un gücü bu mu ya? Benden gelenler, hey, benden izleyenler. Bir abone olun şu Selami'ye. yüz bin yapalım hadi ya. Pati gücü be.
Ay çok teşekkürler Gaffur abi.
He?
Çok teşekkür ettim sana.
Lafımı böldün ama teşekkür ederken. Benim lafımı böldün.
Aa, hemen hararetlendi ya. Altını kısalım.
Kaç, kaç.
Nasıl espri? Bak sen esprilerimi kaçırıyorsun benim ha.
Kaç dedim ya hani oradan espri kaçtı. Nasıl? Nasıl?
Gaffur abi Allah aşkına yani bunu buradan nasıl çıkartabiliyorsun ya? <laughs> Tek gözlü oldum.
Oy oy.
Artık gözümden hiçbir şey kaçmayacak.
Heh, tek gözlü. Şey korsan mı oldun lan sen? He? O okuyup büyük adam olacağına, büyük oyuncak olacağına korsan mı oldun lan? Puh.
Allah. Büyük mavi oyuncak mı olmalıydım?
Tabii oku- okuyup büyük mavi oyuncak olacaktın ama sen gitmiş korsan olmuşsun. Hırsızlık mı yapacaksın? Milletin gemisini mi soyacaksın?
Gaffur abi bir şey diyeceğim ya. Sen bu şeffaf olan nasıl aldın?
Be beleşti.
Para mı yatırdın?
Yo beleşti.
Ay şimdi kovboy oldum.
Kovboy değil de bu sanki böyle hani ee, ne lan bu?
Bana kötü bir şey söyleyecek gibisin. <laughs> Biz boş verelim.
Böyle entelektüel kediler olur ya böyle. Aynı onlar gibi kıl.
<laughs>
Kıl Selami. Selami kıl. Aa! Banzo.
Bonzo.
Zilleri takıp kaçıverdim gari kaçtım.
Kaçtım. Gayri de gayri. Zilleri takıp kaçıverdim gayri.
<laughs> Sen yapma. Sen yapma ben yapayım bırak.
<laughs> Bazı şarkısı.
Sen görevini yap. Görevinden fazlasını yapma olmuyor.
Sanki senin sesin çok iyi ya. Aa bana öyle diyor.
<laughs> Harbi alındı lan.
Allah.
Lan kıyamam lan.
Aa, üzdün beni.
<laughs> Hadi bir zil, zil çal da oynayak lan hadi hadi.
Gayri de gayri.
<laughs> Oh, harbi yapma bu arada ya. Of, çöpe gireceğim kafamı sokacağım çöpün içine kafamı sokacağım.
Dur, başka karakter alayım o zaman.
Ha.
En son ne alayım? Bazı. Ha, bebek alayım. Aa, almadım zaten, iki karakter kalmış. Bir bebek kalmış. Sen bu şeffafı nasıl aldın ya? Para mı yatırdın?
Hadi video boyu bunu düşün hadi bakayım. Hadi hadi anca bulursun videonun sonuna kadar. Ya da sabaha kadar düşün.
Sabaha kadar buradayım, sabaha kadar.
<laughs>
Aa şunu da almamış. Dur dur şunu alayım. Gaffur abi.
Heh.
Kafam sende kaldı. Aklım hep sende biliyor musun?
Ya gerçekten.
Gerçekten aklım sende. Dur seni bulayım daha iyi anlayacaksın aklımın sende olduğunu.
Ama
Yahu gitme gitme arkanı dön. <laughs>
şimdi aklım bende derken sürekli mesela sabah uyandın, aklın nerede?
Allah aşkına seni bir bulsam bir bekle. Aklım sende, sürekli sende aklım.
Sor- Peki öğlen, ikindi, akşam?
Hep sende.
Selami sen sapık mısın? Sapkın mısın? Takıntılı mısın?
<laughs>
Korkutma beni. Aa!
Sürekli aklımdasın. Bak aklımdasın.
Ya.
Yani aklım sende.
Oğlum, şu espri yapacaksın diye beni korkuttun. Ben de diyorum bu takıntılı manyak mı diyorum ya. Üf. Oh.
Gaffur abi ya. Şaka yap.
Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Öyle takıntılı manyak olmaktansa böyle kafan olmamasını tercih ederim bu arada ha. Onu diyeyim ha.
Ya bu şu tam takıntılı Selami tipi. Böyle yirmi beş saat boyunca seni düşünüyorum gün boyu.
Tamam yaptık bir kere daha uzatıyorsun bak. Uzadıkça olmuyor yani. Allah Allah.
Benim esprilerimi hiç sevmiyor Gaffur abi arkadaşlar ya.
<chuckles> Bayılıyorum. Sevmek de kelime.
Bayılıyorsun işte. O kadar bayılıyorsun ki.
Öf ama harbi çok kötü yapıyorum birader ya. Ya kral. Espri yapma kral. Çay yap.
Çay yap. Çay demle.
Hobilik.
Çay getir.
Hobilik. Huh. Güzeldi ama be Selami.
Peki şunu yap biliyor musun?
Karakterden
Boş, boş yapma çay demle.
boş yapma çay demle. Yani ben genellikle arçelik yapma çay demle diyorum. Hani boş yerine arçelik.
Ya yok artık, yok artık ya. <laughs>
<chuckles> Hobilik. Hobilik. Hobilik.
Keşke bari reklam almış olsak da <laughs> söylediğim paraya gitmese.
Aynen. Arçelik tabii efendim diyor şu an.
Tabii efendim.
<chuckles>
Hemen reklam veriyoruz. Selami'ye bir buzdolabı, bir bulaşık makinesi diye. Gaffur'a bir şey yok. Gaffur'a boş, boş sponsor olsun.
Olsun be. Bu arada boş daha iyi harbiden de.
Bomboş çünkü.
Hiç boş değil yani.
Ya.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar video izlediğiniz için bize teşekkür ederiz. Gaffur abi gördüğünüz gibi şu an o kadar boş ki bembeyaz. Şeffaf, bomboş.
Pisicikler karakterden karaktere, rolden role, oyundan oyuna girdik.
Gel.
Lütfen like atmayı unutmayın ya. Emek var ya.
Vallahi ya, vallahi ya. Gaffur abimizi şurada mutlu edin ya. Zaten bakın arkadaşlar, bol bol like gelirse Gaffur abi Robux harcatacağım, siz rahatta kalın ya.
Tamam. Tamam Selami girdiği karakterlerin rolünü, hakkını vermemiş olabilir. Yapamıyor, oyunculuğu zayıf. Ama e, yap ne yapalım, öğrenecek, ders alacak benden. Değil mi Selami?
He. Sen kellesi kopmuş karakter aldın, kelleni kopartmış olayım senin.
<chuckles> Evet, bugün Selami beni dövmeden ben gideyim pisicikler.
<laughs>
<chuckles>
Hoşçakalın.
Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.